Herkese selam, ben Duman. Bugün sizlerle birlikte uzun bir ardından ardından göre bir Roblox'ta bir event videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle The Hunt adındaki event'e bakacağız. Belki isim böyle tanıdık gelmiş olabilir. Biliyorsunuz iki bin yirmi yılında Egg Hunt gelmişti en son ve gerçekten Roblox'un en çok sevilen etkinliklerinden birisi buydu. Hatta o iki bin yirmi yılındaki Egg Hunt videolarını gör biz Aykut abiyle çekmiştik. Ben o zamanlar YouTube'a başladığımı bile hatırlamıyorum açık olmak gerekirse. Düşünün yani gerçekten de o kadar eski bir event. Fakat çok uzun yıllardır gelmiyordu bugüne kadar. Görmüş an eventin başlamasına üç dakika kaldı. Eventle alakalı çok fazla bilgim yok. Ufak tefek şeyler biliyorum ama genel olarak zaten her şeyi bu videoda birlikte öğreneceğiz. O zaman isterseniz şimdi buradan Join the Hunt'a tıklayalım ve oyunumuza girelim. Burada buraya nasıl geldiğinizi bilmiyorsunuz. Yapmanız gereken şey çok basit. Roblox'un ana sayfasından eventler kısmı eklendi sol alt tarafa. Buraya tıkladığınız zaman sizi buraya atıyor. Buradan direkt oyuna girebiliyorsunuz. Ve evet görüyorum böyle oyuna girdiğimiz zaman bir şeyler yükleniyor falan filan diyor ve hala portalların açık olmadığını söylüyor. Dediğim gibi zaten daha açılmadı ama iki buçuk dakika var diyecektim. Abo kaç kişi var be böyle. <laughs> Şimdi girdiğim zaman böyle bir yer atıyor bizi. Garip bir lobi atıyor. Böyle uçabiliyorsunuz burada ve tek gördüğünüz şey buradaki sayaç. Bu sayaç dolduğu zaman artık oyunlar açılmaya başlayacak. Toplamda benim bildiğim kadarıyla yüzden fazla oyun var bu Egg Hunt'ın içinde. Ama şöyle bir sıkıntı da var. Tam olarak Egg Hunt değil de diyor bazıları. Tam olarak dediğim gibi kesin bir bilgim yok. Artık birlikte öğreneceğiz. Egg Hunt mıymış, daha farklı bir şey miymiş, neymiş hep birlikte göreceğiz bu videoda. Eğer bu Egg Hunt'ın serisini çekmemi istiyorsanız, farklı farklı videolarda bütün ödüllerin nasıl alındığını göstermemi istiyorsanız lütfen beğenme ve yorum yapmayı unutmayın ki isteyip istemediğinizi anlamış olayım. Şu an gördüğünüz sadece bir buçuk dakika kaldı. Hadi bakalım. Vay be abi, neredeyse dört yıl ya. Yani ben en son sanırsam Roblox'taki event olarak çektiğim şey R B Battles'tı galiba. R B Battles'ı çektim, onu bile hatırlamıyorum. Gerçekten uzun zamandır Roblox eventleri çekmiyorum çünkü maalesef hepsi çok kötü oluyordu. Umarım bu eventin başına böyle bir şey gelmez. Ve evet şu an son yirmi altı saniye kaldı. Hadi bakalım abi, harbiden bir tık heyecanlandım ya, yalan olmasın. Yani umarım batırmamışlardır. Umarım güzel bir event yapmışlardır. Uzun zamandır çünkü böyle bir şey gelmesi gerekiyordu. Az değil yani, dört yıldır böyle bir event gelmiyor abi. Ve evet son beş saniye giriyoruz. Hadi bakalım neler olacak abi. dört, üç, iki, bir ve ahanda başlıyoruz abi, hadi bakalım. Arkanıza yaslanın ve iki bin yirmi dört Egg Hunt'a hoş geldin. <laughs> Ben de spiker gibi konuşmaya başladım. Burada şu an event oyununu beş yüz bin kişi oynamış, vay arkadaş. Ama oyun durdu şu an, dondu abi. Hatta dur galiba. Bizimkiler A F K mı yoksa oyundan mı attı? Tamam. <laughs> Hareket etmiyorlarmış sadece. Bakalım server bir reset attı ve sanırsam oldu. Evet. Hadi bakalım abi. Görüyorum şu an map değişmiş. Welcome to the hunt diyor. Ve bunu söylediklerine göre bu ilk versiyonmuş sanırsam. Portallara girmemizi istiyor. Oradan sanırsam başarılar kazanacağız. Ve kazandığımız başarılar sayesinde tokenler kazanacağız. Ve bu tokenlerle de itemler kazanacağız anladığım kadarıyla. Tamamdır abi. Okey diyoruz ve evet. Gördüğünüz gibi burada zibilyon tane portallar. Ve burada limited diye bir şey var. Bu ne abi? bin Robux'luk bir şey var. Infinite bu ne ya? Bu niye bin Robux abi? Dur ne oluyor şimdi bak. Sol tarafta bir butonumuz var ve evet şimdi. Burada toplamda beş farklı ödülümüz var. Bir de bunların Robux'lu versiyonları var sanırsam. Ama bu sekiz yüz Robux'muş abi. Bunları açabilmemizi istiyorsak. Ana kale alt taraftakileri biz bedavaya alabiliyoruz ama mantık şu şekilde ilerleyecek büyük ihtimalle. Biz buradan sürekli farklı farklı oyunlara gireceğiz. Ve bu oyunlardaki görevleri yaptığımız zaman bize bir tane token verecek. Ve biz ne kadar farklı oyundan görev yapıp token toplarsak o kadar fazla ödül alacağız. İlk ödülümüz beşinci token de geliyor. Sonra yirmi, sonra kırk, sonra altmış ve Son ödülü doksan beşinci tokende geliyor. Ve eğer siz buradan gidip sekiz yüz Robux'a Battle Pass tarzındaki şeyi alırsanız üstteki ödülleri de kazanabiliyorsunuz. Ama sadece bedava bir şey kazanabileceksiniz. Şu anda alttakilermiş. Şimdi neyden başlasak ki ya? Burası bayağı bir büyük abi. Burada yazdığına göre burada toplam iki hafta sürecekmiş bu event. Ve iki haftada doksan beş tane oyunun görevi mi? Vay arkadaş, bayağı bir görev var. O zaman başlayalım mı bir yerden? Hadi bakalım. Bak bu ortada mesela farklı oyunlar var. Niye mesela ortada bunlar ayrı yerde duruyor? Bak verecekleri ödüller mesela buradaymış gördüğünüz gibi. Buradan yine görebiliyor musunuz? O zaman bir tanıdık bir oyundan başlayayım abi ya. Hadi bakayım, ben bir tanıdık bir oyun bulmak istiyorum sadece. Görüyor musun? Bir sürü oyun var abi. Bir sürü yani bitmez, bu ne? Tamamdır, sanırsam başlayacağım oyunu buldum. O da Natural Disaster Survival, dünyanın en klasik oyunu. Hadi bakalım abi. Portala giriyoruz ve abi çok iyi. Abi harbiden güzel yapmışlar ha. Hadi bakalım. Acaba görevimiz ne? Bakalım anlatacak mı bunları? Tamamdır, girdik. Welcome player diyor. Aa, bu oyuna update mi gelmiş be? Tamam, okey. Bu oyuna galiba bir şeyler değişmiş abi. Aa tamam, görevimiz bu. üç tane sanırsam kaybolmuş saati varmış. Bunları ya- bulmasına yardım edeceğiz bu abimize. Tamamdır. Sanırsam Hunt'ın görevi buymuş. Bakalım bize ödül olarak ne verecek? Sadece başarı mı verecek yoksa oyuna özel bir eşya da veriyor mu bilmiyorum. Hep birlikte öğreneceğiz şimdi. üç tane saat bulmamız lazım. Bak bir tanesini gördüm bile abi. Yukarıda bir tanesi var abi. Koş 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 koş. Ben bir tanesini daha oyuna girmeden gördüm. Tam buranın tepesindeydi. Ama şöyle şuradan hızlıca çıkayım. Bak bir tanesi aynen burada. Şimdi acaba bir map'in içinde toplam üç tane var mı? Aa var galiba bu arada. Bak bir tanesini aldım. Ama birisi aldığı zaman gidiyor mu be? İkinciyi de aldım ama üçüncü kayboldu. No, ne oldu? Aldım mı şimdi? Allah Allah. Az önce mesela bir tanesi buradaydı. Abi ne oldu? Ben öldüm ve içimden saat düştü abi. Dur. E sayılmadı mı şimdi bu? Ana! Bir şey değil mi? Bu garip bir mantık varmış. Herkes kendisine özel değil abi eşyalar. Bütün server'a mesela üç tane koyuyorsa onu ilk siz kapmaya çalışıyorsunuz, sonra da ölmemeye çalışıyorsunuz. Ölürseniz de tekrardan gidiyormuş. Abo biraz garipmiş. Tamam. Anlaşılan bu işimizi birazcık zorlaştıracak gibi duruyor. Şu an maalesef boss serverda bulamadığım için illaki insanlarla birlikte oynayacağız anlaşılan. Ben tekrardan map başlamadan önce yerlerini bulmaya çalışacağım ki ilk önce gidebileyim. Bak mesela bir tanesi orada, zaten dediğim gibi en fazla anladığım kadarıyla bir tane alabiliyorsunuz. İkinci almaya çalıştığınız zaman alamıyorsunuz. Ben direkt koşacağım abi. Koş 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 koş. Bak bir tanesi direkt orada. Ben hazır ben de balon özelliği olduğu için de zıplaya zıplaya gidebiliyorum. Abi bir daha geliyor. Hayır. Hayır. Onu ben alacağım. Bırak. Tamamdır, ben aldım abi. Şimdi amacım hayatta kalmak olacak. Eğer hayatta kalırsam anladığım kadarıyla bir tanesi sayılacak. Ama bilmiyorum ya, bu biraz fazla mı zor olmuş yani. Tamam şey olsa anlarım. Her map'te mesela bir tane olsun ve herkese özel olsun. Fakat maalesef ki tamamen bütün map'i üç tane dağıtıp herkes üç taneden bir tanesini almaya çalışıyor. Şu an ben de gözükmüyor ama görüyorum arkamda şu an aslında saat var. <laughs> Mesela yapabileceğiniz taktiklerden birisi, eğer arkasında saat olan birisi varsa onu takip etmek olabilir bu oyunda. Böylece o öldüğü zaman direkt saatini alabilirsiniz ve deprem oluyor abi. Allah dur. Harbiden oyun kastı. Ben bir boşluk bir alana geçeyim abi, hiç sıkıntıya girmeden. Ya bilmem, mesela V I P mi olsaydı gidip bu oyunda üç yüz Robux'a V I P alsaydım büyük ihtimal çok daha şanslı olacaktım. Bu biraz pay to win mi bilmiyorum ama yani.
Abi ne oldu? Random bir şekilde öldüm abi normal dolaşırken, şaka mı bu? Oo, bu şimdi bayağı bir zorlaştıracak anlaşılan bizim işimizi ya. Oyunda lag oldu ve öldüm abi maalesef yani ve çöpe gitti şu an bir map. <laughs> Abi koş. Onu ben almalıyım. Hayır. Bırak. Abi geçti. O adam aldı onu. Ben bari şuna gideyim. Tamam, ben bunu alırım herhalde. Okey, ben de bunu aldım abi. Güzel. Şimdi dediğim gibi amacımız hayatta kalmak olacak. Umarım hayatta kalabiliriz. Aa, Eren almış onu da, vay be. Helal olsun valla. <laughs> Maalesef oyunda birazcık pay to win'lik var gibi duruyor. Çünkü ben mesela balon özelliğine sahip olduğum için çok daha hızlı alabiliyorum. Mesela bak adam da şu an ondan yakınıyor. Bu adil değil falan diyor. Sizin balonunuz var vesaire diyor ve haklı yani, yapabileceğim bir şey de yok. Bilmiyorum abi ya. Bence bunların kısıtlanması gerekiyordu. Herkesin eşit bir şekilde de oynayabilmesi gerekiyordu ve ne oluyor be? Abi ölümcül bir virüs vardı. Böyle bir şey var mıydı bu oyunda? <laughs> Neyse, buradan o zaman hızlı hızlı geçeyim çünkü birkaç tane daha farklı oyunda bu videoda yapmak istiyorum. Eğer her bir oyun için bir elli beş dakika uğraşırsam ee, bu video bir üç beş saat olur. <laughs> Ve tamamdır. İlkinde hayatta kalabildik. E, ama gelmedi buraya, dur. Heh tamam, yakınına gelince görmüş, çok korktum abi, tamamdır. Gördük şu an üç tanesinden ilkini getirmiş olduk. Geriye kaldı iki tane, hadi bakalım. Hop tamamdır, bunu da aldım abi. Vallahi var ya, balonlarla kapışmaktan o kadar stres yapıyorum ki geçecekler beni diye. Hemen şöyle ikincisini de getirdik, tamamdır. Son bir tane kaldı. Abi mesela şu an çok geri kaldım ve büyük ihtimalle bulamayacağım bile. Hadi bakalım. Aha tamam, buldum buldum buldum, güzel. Tamamdır. Üçüncüyü aldım, şimdi tekrardan amacım hayatta kalmak. Ama şunu söyleyebilirim ki bu oyunda bile bu kadar pay to win'lik varsa, yani Robux'u verenler çok daha hızlı şekilde bulabiliyorsa diğer oyunları şimdiden düşünmek istemiyorum. Ama sanırsam şöyle bir mantık varmış. En iyi ödülü almak için toplam doksan beş oyundan başarım almamız gerekiyor. Fakat doksan beşten daha fazla oyun var. Yani eğer böyle en zor olanları vesaire almama hakkınıza sahipsiniz. O yüzden belki ilerleyen videolarda size böyle alınabilecek en basitleri anlattığım videoları çekebilirim. Ve tamamdır abi, sonuncu da götürüyoruz. Allah'tan şansım birazcık yaver gitti, o yüzden basit oldu ve tamamdır. Oldu. Şimdi ne olacak abi? Tamam, başarımımızı verdi. Ve sanırsam görevi tamamladık. Şimdi peki bize bir eşya verdi mi bu? Hemen şöyle avatarıma giriyorum, bakalım vermiş mi? Ve dur, bir şey vermiş ama bu sanırsam o oyundan gelmedi bana. Bu tamamen sanırsam Hunt oyununa girince verilen bir şeymiş. Tekrardan bir lobiye döndüm ve görmüş şu an ilk başarımımız sayılmış ve bir yazıyor. Ama anladığım kadarıyla maalesef o oyuna özel bir eşya gelmedi. Benim bildiğim kadarıyla çünkü bazı oyunlarda eşyalar oluyordu. Ama belki de bizim denk geldiğimizde olmamıştır. Şimdi bir tane daha bir oyun bulalım isterseniz. Mesela Doors'a bile göre bir update geldi. Bunu zaten farklı farklı videolarda yapacağımız için şimdi bunu es geçiyorum. Çünkü gerçekten bayağı güzel oyunlar, update'ler geldi bununla alakalı. Mesela buradaki Tycoon oyununa girelim. Hadi bakın. Mesela bir Tycoon oyunda almak ne kadar zor, gerçekten merak ediyorum bunları. Buradan ülkemizi seçmemizi istiyor. Bu ne ya? Bu ne kadar bir Tycoon oyunu? Şimdi görevimiz ne abi? Nerede yazıyor bu? Aa dur, galiba burada yazıyor. Neymiş? on tane bizden kutu bulmamızı istiyor. Ga- nasıl yani? Kutuyu nasıl bulacağız ya? Allah Allah, bir bakalım, bir başlayayım da kutuyu nasıl bulacağımı hiçbir fikrim yok. Acaba şu kutulardan mı bahsediyor? Eğer onlarsa bayağı basit duruyor be. Zaten şu an bakın <laughs> kendi base'imden dört tanesini görebiliyorum aynı anda abi. Eğer bu kadarsa mesela bu aşırı basit gibi duruyor. Dur bakalım. Umarım farklı bir şey yoktur. Hemen şu aldığım zaman vallahi galiba bu kadarmış. Dur bakayım abi. Bu en basitlerinden birisi bile olabilir şu an. Toplamda bizden on tane kutu bulmamızı istiyormuş. Hemen şöyle ikinciyi de aldım. Ne oluyor ya? Bana niye saldırıyorsunuz abi? <laughs> Ne bunlar kim? <laughs> Neyse ben şunu alayım da gideyim kardeşim. Ben, ben uğraşmayacağım sizle. Abi vurma, ben kutu alacağım sadece ya. Ne sıkıyorsun? Hop, bununla birlikte şu an dördüncüyü bulduk. Hemen şu evin içinde de bir tane vardı. Hop beş oldu. Abi adam Uçakla benim base'ime geldi. <laughs> Base'ime atladı vallahi, kim bilmem ama. Hemen bunu da alıyorum ve şu an altı tanesi buldum. Sadece şu an dört tane daha lazım ama şu an göremiyorum etrafta. Ha, tamam şurada bir tane daha varmış, güzel. Mesela dur, helikopter alabiliyormuşum galiba. Dur bakayım, eğer helikopter alırsam çok basit olacak. Ve tamamdır abi, helikopteri alabildim ve bayağı bir ucuzmuş, haberiniz olsun. Eğer mesela bu oyunu alacaksınız, hızlı almanın yolu hızlıca bir tane helikopter almakmış. Göbe direkt olarak zaten gidebilirim. Umarım bana saldırmazlar çünkü e, beni takip eden bir uçak var şu an. <laughs> Hemen böyle buraya geldim. Bunu da aldım. Güzel. Sonra helikopterime geri bindim. Hop mis gibi abi, tamam ya, güzel. Hemen bir taktik bulduk bile yani. Ve mesela bak buradaki şeyler o kadar basit olmasına rağmen herkes için ayrı ayrıymış. Adamın aldığı şeyi ben tekrardan alabildim ve niye abi bana saldırıyorsunuz? Ne yaptım ben size ya? Ve son olarak da bunu aldığım zaman görevi direkt olarak abi bu görevi de hızlıca bitirmiş olduk. Gerçekten çok daha basitti mesela önceki oyuna göre. Sadece abi üç dakikada bile alabilirsiniz. Çünkü mesela şu an siz bu oyuna girdiğiniz zaman helikopterle gitmeyi çok daha hızlı öğreneceksiniz benim sayemde. O yüzden abi gerçekten de üç dakikada mesela bu oyunu alabilirsiniz. Şimdi hızlıca bir dönelim bakalım bu oyun bize ne verdi? Ekstra olarak bir şeyler verdi mi? Ve tamamdır, görevi geldiğim zaman artık iki tane başarımımız oldu ve toplamda yirmi altı dakikada yapmışız bunları. Burada yazan süre sizin o başarımları kaç dakikada aldığınızı söylüyor. Oyunlara girip kaç dakikada bunları aldığınız vesaire anlatıyor yani kısacası. Ben bu videoluk bir tane daha oyuna girmek istiyorum. O da hangisi olsa ya. Bak aslında şu oyunda sanki benim bildiğim kadarıyla kesinlikle bir eşya vardı. Çünkü ben görüyordum bu oyunla alakalı yumurtayı. Bakalım gerçekten bize ekstra olarak eşya verecek mi bu oyun? Zaten bu oyunun zamanında videosunu çekmiştim. Ve hatta klanımız falan vardı. Dur şimdi ne oluyor? Tamamdır. Sanırsam harbiden de burada bir şey var abi. Bak The Hunt'la alakalı bir şey var. Toplam bir nokta on yedi mi? Bu ne abi? Ne istiyor bizden şimdi? Mesela bizden ilk önce iki yüz elli tane skor kazanmamızı istiyor. Sonra bir tane obby'yi bitirmemizi istiyor. Ve sanırsam bunların hepsini yaptığımız zaman buradaki yumurtalardan bir tanesini alabiliyormuşuz. Anladığım kadarıyla şu an bizden ee, puan kazanmamızı istiyor. Yani hadi bakalım. Abi ben bu oyunu unuttum ama ya. Arkadaş vur. <laughs> Mesela şu an göre dört tane skorum olmuş. Böyle böyle ilerleyeceğiz anlaşılan. Tamamdır. Ben o zaman hızlıca bunları bir bitireyim. Ne oluyor abi ya? Ne oluyor? Ben görev yapmak istiyorum sadece ya. <laughs> Abi bilmiyorum ama bu adamların yaptıkları tamamen ayıp ya. Vallahi bak nedenini söyleyeyim. Görüyorum şu an sadece daha yüz puan kasabildim. Ve ben bu oyunu önceden oynamış birisiyim. Biraz böyle ne bileyim işte kılıcımı falan değiştirmiştim. Daha yapmam gereken en az yüz elli daha puan var. Ondan sonra bir obi daha bitireceğim ve ancak o zaman bitirebileceğim. Hatta şöyle bir isterseniz Hunt'ın lobisine dönelim. Kaç dakika olmuş bir görelim hep birlikte. Sanırsam token'i alana kadar burada süresi yazmıyormuş. Ben şu anda editlerken bakmışımdır kaç dakika olduğunu ve ekrana yazmışımdır ama en az bir yirmi dakika falan olmuş olması lazım. Ve daha görevin kaçta birini bitirdik? beşte ikisini falan bitirebildik. Düşünün. Yani sırf insanlar buradan görev alacak, bir şeyler kazanacak diye. Bu kadar zor görev yaptığı için ben direkt bu oyuna abi dislike'ımı basıyorum. Siz de bu tarz oyunlara bunu yapın ki en azından bir tepkinizi göstermiş olabilirsiniz. Bu video o zaman eventin ilk bakış videosu olsun. Dedim eğer bu eventin videolarını çekmeye devam istiyorsanız sizlere en basit oyunları ve eşya kazandıran oyunları bulup onları göstereceğim bundan sonra büyük ihtimalle. Çünkü maalesef gördüğümüz gibi bazıları gereksiz zor ve bunu maalesef ki yapımcılar tamamen bilerek yapmışlar. O zaman bu video bu kadar olsun diyelim. Bitirmeden önce söylemişim. Eğer hala ikinci kanalıma abone olmadıysanız açıklama kısmında linki var. Oraya Roblox dışında çektiğim bütün videoları atıyorum ve gerçekten bayağıdır aktif tutuyorum. Haberiniz olsun, üç günde bir en azından video geliyor oraya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların devamı beğenerek var bunu gösterebilirsiniz. Başka bir anda haber olmak istiyorsanız bildirim açabilirsiniz ve ekran çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.